Hayırlı akşamlar. Efendim merhabalar. Ee, ben Malumlar Apartmanı yeni yöneticisi Bilal Koçyiğit'im efendim. Bu da tesisat ustamız Fikri Tarhanacı. Efendim vaktiniz varsa eğer şu su tesisatının değişimiyle ilgili biraz konuşmak istiyorduk.
Öyle mi?
Evet.
Buyurun, buyurun. Buyurun, şöyle buyurun oturun, buyurun.
Geç.
Buyurun bakalım. Hoş geldiniz. Ben de Hayati.
Hayati Bey çok memnun oldum. Şu çikolatayı da şöyle bırakayım. Ağzını da açayım ki isteyen rahatlıkla yesin. Efendim her daireye götürüyorum ikram mahiyetinde. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Öyle değil mi?
Çok kibarsınız, sağ olun.
Sağ olun. Ee, efendim malumunuz binamız artık otuz iki yıllık eski bir bina. E bazı şeyleri arızalanıyor. Diyor ki beni değiştirin. Su tesisatı da bunlardan biri. Biz bunu değiştirmeyi düşünüyoruz.
Çok güzel düşünmüşsünüz. Çok yerinde bir müdahale. Zaten bu metal borular zamanla paslanıyorlar.
Aynen.
Sağlık için çok önemli. O zaman ben çocukları da çağırayım, hep beraber konuşalım.
Tamamdır efendim. Gördün mü? Gördün mü? Hani olmaz diyordun? Ya sizin önceki yönetici bu insanlarla diyalog kurmayı bilmiyormuş. Ama ben yeni dönem, yeni dünyayı temsil ediyorum. Aa, bu tatlı dil var ya, yılanı deliğinden çıkarır bu dil bak. Ha. Var ya.
Vallahi Bilal Bey, ben size şöyle söyleyeyim. Ben on yedi defadır bu apartmana geliyorum. Ve her defasında böyle bir karar değiştirmeler, içeri girememe durumları söz konusu oluyor. Açıkçası ben çok umutlu değilim yani.
Seyret ya beni. Arkana yaslan ve benim tadımı çıkar biraz. Görmedin mi? Adam bana nasıl iyi davrandı. Neden? Çünkü ben tatlı dilliyim. Ben eğer iki senelik meslek yüksekokulu okusaydım var ya, Kuzey Kore ile Güney Kore'yi barıştırırdım be. Ama işte imkanı olmadı. O zamanlar okuyamadık. Ya ben adamın nasıl kibar davrandığını gördüm ve anladım ki bu iş olacak. Neden? Ha, ha bunun sayesinde. <laughs> Kalabaymış ha.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Bir şey yapmıyoruz hanımefendi, oturuyoruz.
Kalk! Pis adam!
He?
Koltuğuma oturma. Kalk oradan.
Kalk, tamam kalkarız.
Dışarıdan geldin. Belli ki pislik içindesin sen.
Yok.
Pissin işte pis.
Yap, sıkmayın ama lütfen. Aa! Aa! Kala kala boğazıma kaçtı. Yapmayın, çekin şu ellerinizi üstümden.
Dokunma bana. Dokunma. Ellerini sürdü bana. Dokundu bana.
Ama...
Abla sakin ol.
Kusura bakmayın beyefendi. Buyurun, oturun lütfen.
Tamam, e, yani sonuçta biz öyle pis insanlar değiliz. Hanımefendi yanlış anladı. Ne olduğunu anlamadan dezenfekte edildik burada yahu.
Ben ayda iki kere yıkanıyorum ya.
Nasıl girdiniz siz evime ha? Kim aldı sizi içeri?
İşte beyefendi açtı kapıyı, buyur etti bizi içeri.
Yo, ben almadım. Bunlar kim?
Bilal Bey, sizin tatlı dil vardı. Hmm.
Çek şu dilini içeri.
Ablam adına tekrardan özür dilerim sizden. Kendisi temizlik konusunda biraz hassastır da.
Doğrudur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gerçekten hoş mu buldu beni? Yani şimdi biz sevgili mi olduk?
Hayır hanımefendi. Ne münasebet.
Buyurun. Ne için gelmiştiniz?
Ee, efendim biz, e, beyefendi az önce bizi içeri almasına rağmen tanımadı ama olsun, biz kendisine izah etmeye çalıştık.
Oğlum.
Ha o kadar. Neyse, e, ben lafı fazla uzatmadan konuya gireyim. Efendim ben Malumlar Apartmanı yeni yöneticisi Bilal Koçyiğit. Ee, biz e, su tesisatını değiştirmek istiyoruz. O yüzden ustamı da getirdim yanımda. O bir teklif hazırladı. Bu sözleşmeyi size onaylatmam gerekiyor. Çok özür dilerim. Acayip bir koku geliyor ya giderlerden. Özellikle üst katlarda. Yani sözüm meclisten dışarı. Sanki biri çıkmış da borulara işemiş gibi kokuyor. Niye herkes bu kıza bakıyor?
Siz altı numarada mı oturuyorsunuz?
Evet, altı numara.
İnci Su Hanım'la komşusunuz yani.
Evet, komşuyuz biz.
Hmm.
Evet. Hayır. Ama şimdi Mesut Bey sizin de bir şey söylemeniz lazım ki muhabbet gelişsin, genişlesin. Böyle, öyle sen, hı, bir, bitti. Aa bak kızın hoşuna gitti. Nasıl yiyor çikolataları. Aferin kızım ye. Ama biraz yavaş mı yesin? Kızım yavaş boğulacaksın. Ne yapıyorsun kız?
Ya bu kıza yiyecek bir şey vermiyorlar mı evde?
Ne yapıyorsun sen orada ha? Bırak o pis şeyleri. Sokma o pis şeyleri ağzına. Onlar nereden geliyor biliyor musun sen ha?
Köşedeki pastaneden hanımefendi. Yani biz onlara sıkı para verdik söylemesi ayıp. Nezih bir pastane orası.
Nezihmiş. Biliyoruz biz sizin o böcek dolu pastanelerinizi.
Bizim değil ki.
Ver onu bana. Ver şu kutuyu kız. Yıkayacağım hepsini. İki, üç, dört.
Çikolatayı mı yıkıyor?
Bir, iki, üç, dört.
Vallahi çikolatayı yıkıyor ya.
Yıkayacağım tabii. Dışarıdan geldi bunlar pis hepsi. Bir, iki. Kız, südüklü. Kaçta kaldım?
Üç etti abla.
Kafamı karıştırdın. Baştan sayacağım. İki, üç. Eridi işte hepsi, eridi.
Sıcak suyla yıkıyor ya, o yüzden eriyor.
Buna mı takıldın ya? Fikri Usta. Kadın çikolatayı yıkıyor, herkes böyle normal bir şeymiş gibi izliyor. Sen buna mı takıldın? Sıcak mı soğuk mu, öyle mi? Ya çamaşır suyuyla ayin yapılmış gibi evde. Başka bir kafa bu. Amcaya bak.
Oğlum.
Değil amca, değil. Oho.
Çikolata için teşekkürler Bilal Bey. Kusura bakmayın. Bina tesisatı diyorduk.
Heh, teşekkürler Tepkisiz Bey. Ee, evet, e, az önce babanıza da izah ettim. Efendim, daire başı altı bin beş yüz T L düşüyor. Ustamız da iki gün eve uğruyor.
Ne yani? Bundan sonra sen bize mi uğrayacaksın?
Evet. İş için.
Oldu bu iş. Hayırlı bir iş için.
Bilal Bey bu ne iş?
Ben hiç anlamadım hiçbir şey.
Demiştim sana abla. Ben bu evde seninle ölmeyeceğim demiştim.
Sus be. Pis südüklü. Kim alır seni ha? Kendi kendine gelin güvey olma ha? Günah dolu o kafanın içi, günah.
Kıskanıyorsun beni. Kıskanıyorsun. Ben senin gibi olmayacağım. Aşkımın gücüyle yeneceğim seni.
Kendini erkeklere mi yamayacaksın ha? Uğursuz. Pislik içinde kafanın içi pislik.
Temizlikten tertemiz delirmiş bunlar.
Kızlar yeter!
Ha? Şöyle ağırlığını vur ya. Konuş amca. Bu kızlar ne halinedir böyle?
Bizim için zamanı da fiyatı da uygundur.
Tamam.
Usta istediği zaman gelebilir.
Oh.
Bak, gördün mü? Babam da beni sana verdi. İstediğin zaman gelip beni isteyebilirsin.
Gelmem ya. Bilal Bey korkuyorum.
Keşke farklı hissetsem ama ben de korkuyorum.
Biz konumuza dönelim Bilal Bey. İnci Su Hanım'la tanışıyor musunuz?
Evet, tanışıyorum. Ee, kendisi sağ olsun arada böyle kek börek yapar. Benim kapıyı da çalır verir. İyi bir insan. İyi bir insan.
Hmm.
Hmm.
Hı hı.
Hı?
Hmm.
Ama şimdi bu ne? Bu ne? Yani basit sesler çıkarıyorsunuz, anlamımı bekliyorsunuz. Bir cümle olsa ben oradan yürüyeceğim. Yani muhabbetin ortasında böyle kukuman gibi kalıyorum ya Mesut Bey.
Yo, ben sizi dinliyorum.
He. O zaman e, babanız da evet dediğine göre fiyat uygun dedi. Gelip gidebilirsiniz dedi eve. O zaman şu sözleşmeyi imzalayalım, bu iş bitsin.
Kim dedi? Kime dedi? Bunlar kim?
Ama amca senin de şebeke bir çekiyor bir çekmiyor ya. Vallahi böyle olmaz usta. Kalk. Gidelim biz, bu iş böyle olmaz.
Yo, öyle hemen gitmek olmaz. Abla, sen bir çay demle misafirlere.
O adam bizi dövecek. Ee, benim çayım açık olsun o zaman.
Açık olalım diyorsun. Olalım sevgilim.
Açık olalım. Şimdi sana kendi ellerimle çay demleyeceğim.
Bu çaya ilaç atacak. Öldüm ben, bittim vallahi.
Tamam bağırma Allah aşkına ya, abartma. E, şu işimizi halledelim hemen kalkacağız. Biraz tuhaf durum, ben de biliyorum.
Ne yapıyorsun sen orada? O pis suyla mı yapacaksın çayı bunlara ha? Ben böyle mi öğrettim sana çay demlemeyi ha? Rezil ettin bizi herkese, rezil. Çekil şuradan, uğursuz. Ver şu suyu bana.
Oo, kadın suyu suyla yıkıyor.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.